Futbol adına her şey hazır ve taraftarlar tezahüratlara başladı.
Evet Özkan, Champions finallerinde bir önceki maçlarını kazanmayı başardılar. Bugün de zorlu bir mücadele için sahadalar. Bakalım nasıl bir performans ortaya koyacaklar.
Hakemin düdüğüyle bu Champions maçında ilk vuruş yapıldı. Frenkie de Jong topu rakibinden söktü aldı. Şimdi ev sahibinin ilk 11'ine bakalım. Kalede Edwin van der Sar, Eşref Hakimi ve Nuno Mendes bek mevkiinde. Frenkie de Jong ve Jude Bellingham orta sahanın merkezinde. Bugün bir hücumcuyla oynayacaklar. Şimdi rakibini geride bıraktı. Alisson havada süzülerek harika kurtardı. Frenkie de Jong ceza sahasının içine gönderdi. Tam çizgiden uzaklaştırıyor. Ibanez ve konuk takımın ilk 11'i kalede Alisson, Carlos Alberto ve Jordi Alba bek mevkiinde. Lamine Yamal ve Nico Williams kanatlarda. Bugün ileride
Çok büyük fırsat.
çabuk davranamayınca top kalecide kalıyor. Frenkie de Jong, Valverde, Nico Williams takımının atağını şekillendiriyor. Ve bu topa yetişiyor. Frenkie de Jong korneri içeriye doğru kullandı. Ve tehlike geçiyor. Top ağlarda! İlk dakikalarda golü bulmayı başardılar.
¡Gol, gol, gol!
Skor 1-0 oluyor ve santra yapılıyor.
¡Arriba esas manos que han marcado los nuestros! Con el 21, Nico Williams.
Gol şansı ve gol! Topu harika aşırtıyor ve kaleciyi avlıyor. Valverde. Valverde top kaybı yaptı. Kanatta oldukça boş bir alan var. Reijnders. Şimdi vurabilir mi? Ve bu şutla kaleciyi mağlup edemiyor. Uzun bir köşe vuruşu kullanıyor. Şutu engelledi ama tehlike sürüyor.
Frenkie de Jong. Ceza sahası içinde rakibine fırsat tanımıyor. Takım arkadaşının önündeki boşluğu düşündü. Alisson bu topu uçarak kurtarıyor. Köşe vuruşunu içeriye doğru kullandı. Pasın gittiği yerde Nico Williams var. Ceza sahasında topu rakipten alıyor. Jordi Alba. Jordi Alba. Şimdi pas arası yaptı. Bir anlık hata sonrası top dışarı çıkıyor. Reijnders. Ortayı düşünebilir. Claudio Pina için iyi bir pas. Kaleci karşı karşıya pozisyonda inanılmaz kurtarıyor.
Mutlak gole engel oldu. Gerçekten harika.
Frenkie de Jong. Skorda denge var ve hücum bölgesinde sabırla paslaşıyorlar. Karşı karşıya kurtardı. Rakibine izin vermedi.
Yani bu gol nasıl kaçar? İnanılmaz.
Hücum bölgesinde topu kaptı.
Gerçekten top bir o kalede bir bu kalede. İki denk takımın harika mücadelesini izliyoruz bugün. Umarım böyle devam ederler.
Topla birlikte ilerleme fırsatı yakaladı. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Hakem avantajı bırakmayı tercih etti. Jude Bellingham. Bu pasla hücumu harekete geçiriyor. Frenkie de Jong için gol şansı. Gol! Bir kez daha öne geçiyorlar.
¡Gol, gol, gol!
Ve skor 2-1'e geliyor.
¡Vamos, gente! ¡Arriba esas manos que Han marcado los nuestros. Con el 5, Frenkie de Jong.
Nico Williams. Claudia Pina. Claudia Pina. Şimdi karşı hücum yapabilirler. Ve kontra atak sonuç vermiyor. Top kaybı. Bir gol fırsatı bulma umuduyla rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Top taca çıktı. Bu pasa izin vermedi ve topu kazandı. Ve bir dakikalık duraklama oynanacak. İyi bir ara pası gönderdi. Beraberlik şansı başarılı bir müdahaleyle tehlikeyi sonlandırıyor. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Hakem işaretini veriyor ve karşılaşmanın ikinci yarısı başlıyor. Bu pas etkili olabilir. Takım arkadaşlarına doğru bir orta düşüncesi. Ve bu fırsattan faydalanamadılar. Nico Williams. Nuno Mendes. Ve bu pasın geçmesine müsaade etmedi. Takım arkadaşının önüne doğru gönderdi. Skora dengeyi getirecek golün kıyısından dönüyor.
Bu kadar yaklaşmışken ilerleyen sürelerde bu tip pozisyonlar yakalayacağına eminim.
Frenkie de Jong. Ve bu pası geçirmiyor. Claudia Pina. Ve bu kontratak fırsatını kullanabilirler. Bellingham mutlak pozisyonda. Ve top ağlara gidiyor.
Gol de los Estalla la grada.
Bellingham golünü atıyor. Bisek.
Con el 14, Bellingham.
Carlos Alberto. Lamine Yamal. Frenkie de Jong. Frenkie de Jong biraz baskı altında.
Les recordamos que a la conclusión del partido homenajearemos a nuestros socios más antiguos.
Frenkie de Jong.
Les Vamos a quedarse para mostrarles nuestro cariño.
Bellingham vurursa gol olur. Bu arada yardımcı hakemin bayrağı kalktı. Pozisyon offside.
Yani az farkla da olsa offside kararı doğru.
Hamşik. Rakip yarı sahada topu sürüyor. Şimdi farkı indirebilir. Ve harika bir müdahale geliyor.
Harika bir hamle. Gole doğru gidiyorlardı.
Lamine Yamal. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Boş kaleye vurdu ve topu boş kaleye gönderiyor.
¡Gol, gol, gol! ¡Vamos, gente!
İsek.
¡Arriba esas manos que han marcado los nuestros! Con el 5, Frenkie de Jong.
Frenkie de Jong. Gol, gol, gol! Ve durum 4-2'ye geliyor. Temiz bir müdahaleyle topu alıyor. Claudia Pina. Lamine Yamal şimdi kanattan atak yapmak istiyor. Ve gol! Fark 1'e iniyor.
Gol del equipo visitante.
Büyük farkla geride olmalarına rağmen pes etmediler.
Para que no se diga. Con el 7, Lamine Yamal.
Lamine Yamal çok etkili bir müdahalede bulundu. Ve boşluğu çok iyi görüyor. Ve top ağlarda muazzam bir geri dönüş.
Marcan los visitantes y parece que aquí la temperatura ha bajado un par de grados.
3 gollük farkı kapattılar. Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor.
Con el 7, Lamine Yamal.
İyi bir müdahaleyle pas arası yaptı. Lamine Yamal. Kendi ceza alanında temiz bir müdahale. Şimdi harika bir ara pası yolladı. Claudia Pina. Ve hakem bu pozisyonda faulü tespit ediyor. Karar serbest vuruş.
Maçın normal süresinde son 15 dakikaya giriyoruz. Müdahale başarılı. İyi bir şut eşitliği bozar. Mesafe yakın. Topu engelledi fakat tehlike devam ediyor. Ve bir şuta daha engel oluyor. Ve ön alanda müdahalesi başarılı. Claudia Pina. Bu kontratak fırsatını değerlendirebilirler. Kaleci bu golü engelleyerek son dakikalarda skorda dengeyi korudu.
Kritik bir anda kritik bir kurtarış.
Orta için boşa çıkanlar var. Ve rakip takım bu hücumu kesmeyi başarıyor.
İyi savunma. Tehlike büyümeden topu kaptılar.
Ve hakem bu pozisyon için ofsayt kararı veriyor. Son düdüğe yaklaşırken skordaki eşitliği bozmak için pozisyon yaratma çabasındalar. Şimdi pas arası yaptı. Frenkie de Jong, Carlos Alberto, Hamšík, Claudia Pina, Reijnders. Pozisyon yaratabilecek bir pas geliyor. Marek Hamšík ve top ağlarda gol! Önce farkı kapattılar, sonra da öne geçtiler.
İşte bakın tekrarında gördüğümüz gibi doğru zamanda, doğru yerde olmanın karşılığını en iyi şekilde alıyor.
Ve skor 5-4'e geliyor.
Gol del equipo visitante. Para que no se diga, con el 8, Hamsik.
Frenkie de Jong. Valverde topu rakibe kaptırıyor. Bisek. Dördüncü hakem tabelasını kaldırıyor ve maça bir dakika ekleniyor. Ve maç sona eriyor. Ev sahibi bugünkü mücadeleyi